Umuyorum Rajesh'e gitmeden Divya gelebilir.
Vay be yenge. Harika. Sonunda bunca zaman sonra güldüğünü görüyorum. Bu anı ölümsüzleştireceğim. Buraya bak. Hayır, hayır. Yenge, yüzündeki gülümseme çok güzel. O gülümseme hep suratında kalsın istiyorum. Tamam mı? <laughs>
Sarita, temizliği bitirdin mi? Umarım ellerin acımıyordur. Gel, sana masaj yapayım. Neye bakıyorsun ha? Git de temizliğe devam et.
Anne, yengem uzun zaman sonra ilk kez mutlu...
Kes sesini. Sen kendi işine bak. Tembellik mutlu etmiştir tabii. Çabuk temizle hadi. O üstündekiler kimin sanıyorsun? Karşılığını vereceksin. Git çalış da karşılığını ver.
Bunların hepsi, yatak odandakiler de dahil hepsini benim ailem verdi. Ve 10 yıldır sen benim çeyizlerimi kullanıyorsun. Odandaki gardırop var ya hani, o bile benim çeyizim değil miydi? Unuttun mu yoksa?
Tembelin çenesi düştü yine desene. Git de temizlik yap demedim mi ben sana ha? Laftan da anlamıyor. Daha ne duruyorsun? Kayınpederin geliyor. Beni aradı. Tüm odaları temizlemek lazım. Hadi dedim seni fare. Bir de konuşuyor. Şunun haline bak. Tam tembel bu.
Ya Divya babam buradayken gelirse? Evde kıyamet kopacak işte. Galiba Divya geldi.
Divya, gelmişsin. Lütfen içeri gel.
Sen evlendin.
Senin yüzünden düğün törenleri tamamlanmadı ki. Nasıl başka birinin eşi olabilirim ki? Sarita'ya hakkı olanı vermedin. Bu şekilde biriyle evlenemem. Ona bir baksana. Seni ne kadar da seviyor. Senin kalbine girmek için benimle konuştu. Ne kadar umutsuz olduğunu bir düşün. Kocasının aşkı için bana yalvarmak zorunda kaldı. Benden seni ikna etmemi, kalbini ona açmanı istiyor.
Yenge! Sen bana süpürge mi attın? Nasıl cüret edersin? Seni... Aa, galiba babam geldi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.